İran İngiltere şeker. İran'da eskiden tatlandırmak için çaya hurma veya üzüm katılırmış. İran'a şeker satamayan İngiltere her zamanki uyanıklığıyla bulmuş yöntemi. İranlı mollalar satıştan yüzde on komisyon teklif ederek fetva vermeye ikna etmiş. Bakın sonrasında işler nasıl değişecek, olaylar hangi boyuta gelecek. Mollalar cuma hutbesinde vermiş vaazı. Siz Allah'ın nimeti olan hurma ve üzümü nasıl olur da çaya katarsınız? Bundan böyle şeker katacaksınız. Mollanın vaazına karşı çıkmak olur mu? Zinhar. Çıkılmamış tabii. Halk çayına şeker koymaya başlamış. Ancak İngiltere bir süre sonra hedefledikleri satış miktarına ulaşamadıkları gerekçesiyle mollalara satıştan verdiği payı geri çekmek istemiş. Haliyle ortalık karışmış. Duruma öfkelenen mollalardan yeni fetva gelmiş. İlk hutbede gavur icadı şekeri çaya katmak caiz değildir. Fetva bu. Sorgulamak haşa kimin haddine? İran halkı şekerleri sokaklara dökerek, tövbe ederek eski usule geri dönmüş. Rant tekeri dönsün isteyen İngiliz şirketler de komisyonun yüzdesini arttırmak zorunda kalmış. Mollalarla yeniden pazarlığa oturmuş ve mollaların yüzde ondan yüzde yirmiye çıkan komisyon teklifini kabul etmek durumunda kalmışlar. Mollalar ilk cuma namazında söylemi değiştirmiş. Biz size çaya şeker katmayın dedik ama sokaklara dökün demedik. Şekerleri sokaklara dökmeyeceksiniz. Çaya batıracak ve böylece gavur icadı şekere boy abdesti aldırarak içeceksiniz demişler. E durum bu.